Şeytan bunu hayatta en çok karikatürize ettiği, en çok gülünç duruma düşürmeye çalıştığı, en çok ağza alınacak olsa, dile getirilecek olsa etraftakileri gülümsettiği şey bugünkü konumuz. Bunu deneyebilirsiniz. Herhangi bir ortamda konu dünya ile ilgili beklentilerin karşılık bulmadığı bir anda şöyle deyin mesela. Allah'tan ki cennet var. Yani burası isteklerimizi karşılamıyor. Oraya gideriz. Sadece bu kadarcık demeniz bile cennet mi dedin? Bu dünyadan ümidi kestin herhalde. O kadar mı dibe vurdun? Yani bu dibe vurmanın hali ne olacak gidince öyle bir şeyler mi olacak diye bunu o kişinin basitliğine, gülünçlüğüne, zafiyetine, ne bileyim yani belki de dengesizliğine yorabilirler. Hayatta bu konunun konuşulduğuna pek tanık olmadım. Dünyaya düşen en büyük müjde olmasına rağmen müjdenin tam da yerinde en az konuşulduğu bir hayatı yaşıyoruz. Bunu kendiniz de kendinizde yoklayabilirsiniz. Son bir hafta içerisinde hangi sıkıntınızı cennet beklentisiyle aştınız? Ki bunu sıklıkla yapıyoruz. Eğer önümüzde bir zorluk varsa, onun da bir adım ötesinde hayalini kurduğumuz bir şey varsa, hafta sonu memlekete gideceğim, bir hafta sonra şu var, şu olacak. Yani ucuna heyecan bağladığımız en küçük şey, satın alıp da 2 gün sonra kapımızı çalacak kargo bile bizde onu yaşatıyor bize ve belli bir mutluluk veriyor. Sıkıntımızı aşıyoruz. Evin anahtarlarını teslim alacağım, arabayı teslim edecekler. Bina bitiyor, ne bileyim okul bitiyor, diplomayı alıyorum, tezi veriyorum, İmar çıkıyor, arsalar artıyor. Her ne varsa bu gibi şeyler ile ucuna ümit ve heyecan bağladığımız şeyler var olan önümüze çıkan tümsekleri bize kolay kılıyor. Ama aynı şablonun içerisinde aynı heyecanı belli ki Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği, müjde olarak haber verdiği o cennet üzerinden aynı denklemi çalıştıramıyoruz. Bilinç dünyamızda onu bu denli bir etki ile kullanamıyoruz. Gülünç geliyor çoğumuza.
Dolayısıyla da hiçbirimiz bunun ayrıntısına dair bilgileri merak etmiyoruz. Yani ne var cennette? Bir yerde böyle sorsak, ya gidince görürüz ya şimdi, yani muhabbetini mi yapacağız? Vaktimiz şu anda dar. Şimdi burayı yaşayalım, buraya bakalım. Oraya gidince de bakar görürüz yani, zamanımız var. Misali, halbuki almak istediği veya işte bir kooperatife girdiğinde veya almak istediği bir evde, bir yalıda, herhangi bir projede sonuca dair bilgileri en ince ayrıntısına kadar 2 saat inceleyebilir. Bir buzdolabını bile kaç gün araştırabilir, şu özelliği var, böylesi var. Almak istediği bir koltukta, bir evde, binada bize heyecan veren her şeyde ona dair en küçük bilgi kırıntısı bile önemlidir. Ve onu bile gelip şöylesi de varmış biliyor musun? Aldığım telefonun bir de şöyle bir özelliği varmış, şöyleymiş diye bununla mutlu oluruz. Ve bunun bilgisine meftun oluruz. Fakat en büyük müjdeye dair hususları ne öğrenmişizdir çoğu zaman, ne bunu hayatımızda bir motivasyon olarak yaşarız. Yaşamadığımız için de doğal olarak başkalarıyla paylaşmayız. Çünkü bizim denklemimiz varsa yoksa dünya ile kısır bir döngü içerisindedir. O yüzden motor yakarız, o yüzden sinir bozarız, o yüzden sürekli bu döngü bizi hep aynı yere çıkarır. Elde var sıfır, yine sıfır, yeni bir başlangıç. Her sonu yeni bir sonlu başlangıç ile kendimizi avuturuz. Sonsuza ufuk açmayız, sonsuzun beklentisine girmeyiz. Çünkü hayatı tüketmeye yanaşmıyoruz. Hayatın tükenen gerçeğini kabullenmeye de yanaşmıyoruz. Herkes için tükenmiş olabilir ama benim için tükenmeyecek. Bir kere de ben deneyeceğim diye. Halbuki ne hayatı yaşamaktan vazgeçmemiz bekleniyor, ne hayat sürecinde ilerlemekten, tersine hayatı biten yanıyla ele alıp gerçekçi yaşamak, kazanımlarımızı öteye, yatırıma dönüştürerek heyecanımızı cennete, beklentiye dair bir hayale, ama bu gerçek hayal, ilahi bir vaatten söz ediyoruz. Şeytan gelip diyor ki, yani nereden çıkarıyorsun? En çok da böyle dediler. Yani bu ilahi vaadin, cennet vaadine tarih boyunca hep şöyle karşı çıktılar. Ya öldükten sonra nasıl dirileceğiz ki? O dediğiniz yere gidelim. Yani önce bir dirilelim.
Şu anda göz göre insanlar ölüyor. Ölenler öylece kalıyor. Peygamber geliyor, bize cennet vaat ediyor. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا, bize kalktı bir misal vurdu. Dedi ki men yuhyil izama. Bu kemikleri kim diriltecek? وَهِيَ رَمِيمٌ. Öyle o esnada ufalıyor onu, dökülüyorlar tabii yere. Böyle un ufak olan, çürümüş bulunan kemikleri kim diriltecek? Yani bu dirilmeyeceğine göre o zaman size bir heyecan dalgası olarak oluşturduğu bu cennet düşü hayali bir şey. Elinizdeki gerçeği yaşamaktan da sizi alıkoyuyor. O da cabası. Belki böyle karşı çıkmıyoruz ama onun ahirete yeniden dirilmeye ve cennete dair hususları diliyle açıktan reddettiği ne yakın bir şekilde ahiret bilincimiz sanki ahiret yokmuşçasına bir yerlerde geziyor. Çünkü beklentisinde değiliz. Heyecanında hiç değiliz. Bazen bu heyecanında olmayışımızın çarpıklığını ortaya bütün çıplaklığıyla serebilmek için şöyle örnek veriyorum. Diyelim ki öldük, yeniden dirildik. Hayatı iyi tamamlamışız elhamdülillah, güzel. Melekler dediler ki iyisin maşallah. Daha ilk andan diyorlar, yani deminkilere nasıl kötü davranıyorlarsa iyilere de geldiklerinde önce sakinleştiriyorlar, korkmayın korkmayın. Çünkü birazdan ölecek, ilk defa yaşayacağı bir şey. Çünkü hayattan ölüme bir kez geçiyoruz. Hayattan ölüme bir kez geçiyoruz. O yüzden cennettekiler için Cenab-ı Hak لَا يَذُوقُونَ ف۪يهَا الْمَوْتَ اِلَّا الْمَوْتَةَ الْاُولَى. O ilk ölümleri hariç bir daha ölüm tatmazlar. Artık ölmedikleri, ölümün kaldırıldığı, artık hep hayatın olduğu sonsuz bir gelecekten söz ediyoruz. Şimdi bu sürecin daha başında adam ölmek üzere, melekler geliyorlar, sakin ol, korkma, korkacak bir şey yok, korkacak bir şey yok. Tabii onların sakinleştirmesiyle, öteden meleklerin sakinleştirmesiyle birazdan ruhuyla bedenden ayrılacak olan bu kişi bu kez üzüntüye girer. Çünkü etrafta onu uğurlamak üzere gözyaşı döken, ağlayan çocukları, evlatları, eşi, sevdikleri vardır. Cenab-ı Hak bu sahneyi anlatırken diyor ki وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ. Kişi anlar ki artık gidiyorum. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Ayak ayağa dolaşır. İlâ rabbike yevme izinil mesâk. Artık dönüş Cenab-ı Hakk'a. Çağırırlar, hel min rak. Var mı tedavi edecek bir kimse? Adam ölüyor.
Cenab-ı Hak dedi ki وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ. Biz ona sizden daha yakınız. Yani önünüzde, dibinizde elini tutmuşsunuz. Belki yakınında herkes gözyaşı içerisinde. Geri döndürsenize, geri döndürsenize, eğer doğru sözlü olsaydınız teruddunahu in kuntum sadikin. Onu geri döndürürdünüz. Hüküm işliyor, geri döndüremiyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz ki bu hüküm hep işledi ve şu an babanız için de işleyecek veya ananız için de işleyecek. Gidecek, gidiyor ve bütün ağırlığıyla sen de geleceksin diyor. Sürecin yani işte bugün muhabbet cennet konusu, gayri ciddi bir şey konuşacaklar gibi bir şey değil, hayatın kendisini konuşuyoruz. Hayatın uç verdiği ölümü konuşuyoruz. Girişten bir kapsül içerisinde yaratıldığımız ve hayata düştüğümüz yanımızla gün be gün yaşlanıp ölüme doğru ilerlediğimiz gerçeğimizi konuşuyoruz. Nereye gitmek istediğimizi konuşuyoruz. Ucu ölümle kapalı olmayan sizin hayatlarınız varsa gülebilirsiniz. İsterseniz basite alabilirsiniz ama gördüğümüz o ki sizin de yolunuz aynı yere çıkıyor. O zaman bunu konuşmayarak asıl siz kendi gerçeğinizi bir şok dalgası halinde bilmediğiniz, ansızın gelecek bir sona gebe kılıyorsunuz. Biz bunu açmayı, bu konuyu konuşmayı, ölürken de bu anı o kadar hayatta konuştum, düşündüm, ele aldım, değerlendirdim ki demeyi istiyoruz. Varsa bir yolu, o yolu izlemek istiyoruz. Varsa bir hazırlığı, onu gerçekleştirmek istiyoruz. Bilmek ve farkında olmak istiyoruz. İlk insandan bugüne kadar gelen muştuyu ele almak istiyoruz. Hafife almak değil.